Adam B'de bir yerde saklanıyor ki Can burada süper bir refleks yapacak. Ananın amı nasıl bir refleks?
Of.
Evet Ferit.
Of. Of. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ben ne izledim amına koyayım?
Flash pick de ver. xantares hile açmış.
Flash pick gelecek. xantares bir, iki, üç gelir mi diye baktım. Canlar az. üç de geldi. dört de gelecek.
Ve üç shortuz burada bakalım. Krasnal. xantares pick geldi. Krasnal short'taki isim. xantares ona da pickini yolladı.
Oh. Here is the flashes.
It was just messy, wasn't it? I mean,
Oh.
They didn't have anybody top of uh, Marshmallow or
Ya kanka bu ne ya?
Bu ne hocam? Bu nedir? Böyle bir şey var mı?
Zetko'ya xantares burada. Yani demeye bir şey gerek yok. xantares zaten killleri alır. Ekran ona geçtiği zaman sadece beklemek gerekiyor. Evet. Utanmasa beni de vuracak.
Ben ben çıkamayacak kaldı. <laughs> Sen de sen de ben sen de kanka. Bir de bunu yapıyor.
Çok zeki. Dolanayım hesabı.
Öyle. Ben bir tane A K alırım.
Var Zero. Beklenmeyen bir açı. xantares kol attı, gördü. Görünce rahatlıkla spray. Era bu kez suda off. xantares çıkış flash'ını bıraktı ve çok güzel bir flash pick. Kendi flash'ına kendi headshot. Maya bu arada off.
That might enable V P to fall apart on the A site defense. Dame still holding.
Unfortunate for him. Uh, that's important for him to get that kill right now. Oh, jeez.
With the shoulder, with a little bit of the A K, and then bam, wham. Oh! Oh, no! Oh!
Ya. Ya kanka bunlar nasıl bir salak ya? Nasıl bir salak ya?
Nice try.
It's just interesting.